Adamlar. İki güne beri bizim nefisle uğraşıyoruz. Tel köçeğe kadar geleceğiz ki başka parayı orada değiştirebiliriz. Bizim nefis de pek razı olmuyor. Her ne pahası olursa olsun değil. Biz bu yeşili alırken ha, bu yeşili alırken ha, bir dinar da oraya koydum. O da yok dedi. Sen şimdi yola gidiyorsun, senin para az, al dinarını cebine koy dedi. Aldık, dinarı cebime koydum. Katibine yine usuldan bir şey söyledi. Gitti onlar para kasasından bir tane dinar getirdi, oraya koydu. Bana dedi ki hacı dedi. Bunlar sana Abdülkadir Geylani Hazretleri
Kaddesallahu sirruhu.
ya veriyor. Bu da senin paranın bereketi olacak dedi. Neyse bir de o bir dinar da verdi. Bu yeşili de demin size arz ettiğim gibi bana dedi ki hacı dedi. Orada efendim küllü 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 yani Arapça, Türkçesi çok çok. Buraya gelecek herkesin mahsuru var, gelemiyor. Bu sana örtüyü Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretleri veriyor.
Aziz.
Oraya götürdüğünü şöyle yüzlerine sürsünler. Allah buraya gelmiş gibi kabul eder dedi.
Celle Celaluhu Celle Celaluhu.
İşte bizim İslam kardeşimiz Hacı Akif Efendi de bu yeşili alıyor teybine ki orada sizlere gösterecek. Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin kerem lütfuyla bizlere inayet ve hidayet etsin. Şunu acizane sana arz edeceğim ki Bağdat'taki adam Türkiye'deki bizim insanları bizden daha iyi biliyorlar. Bizden daha iyi tanıyorlar. Yani ondan sonra Ümre haccına gittiğimiz zaman Abdülbaki Efendi vardı.
Bana vekalet eder. O yok Urfa'dan bir adamcağız ama vekalet ediyor. Söyledim derle, vekili var seni götüreyim dedi. Aldı götürdü ama. O adamcağız da çok memnun oldu. Yahu biz uyuyormuşuz dedi. Türkiye'de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bu kadar ihsanı var. Biz uyuyormuşuz dedi. Muhterem kardeşlerim, bu konuşmada özet olarak şunu söyleyeceğim. Her gün Allah'a şükretmemiz lazım ki büyükler tanımışlar ihsanlarımızı. Bizden daha iyi biliyorlar. Artık daha ne konuşabilirim? Yani bizden daha iyi bizim ihsanlarımızı burada biliyorlar. Büyükler, maneviyat büyükleri.
Allah.
Buna da Allah'a hamd etmemiz lazım geliyor. Allah'a hamd etmemiz lazım. Ha. Bu Ümre haccına gittiğimiz zamanda da Necef-i Eşref'te İmam Ali Kerramallahu Veç Hazretleri'nin
Kerem
hmm, türbesine, camisine siz kardeşlerimizin ve buradaki kardeşlerimizin yardımlarını biz bir yere topladık. Onu da markıyla değiştik Türk parasını. Oraya gittik Kerbela'ya. Orada tanışımız var. O ağanın mavini. Baştelle ağa diyorlar. Onun ma mavini var, biraz Türkçe biliyor. Ama söyledik, rica ettik. O da götürdü bizi bankaya. Dinara değiştik. Allah'ın indi keremiyle oraya iki tane halı verdik. İnşallah Cenab-ı Hak yolumuzu bir daha Kerbela'ya düşürürse elimizde bir halı alacak kadar bir paramız arttı. Onu da biz sarf etmedik.